Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bulaşık makinesi tuzu ile lavabo gideri nasıl açılır? Lavabo tıkanıklığı nasıl giderilir? Onu anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz benim lavabo giderim çok ağır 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 akıyor. Ne yaparsam yapayım hiçbir çözüm bulamadım. Ee, değişik farklı yöntemler deniyorum. Dün gece de bunu denedim. Baktım foşur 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 açıldı böyle. Tekrardan sizlere göstermek istedim. Yaptığım şey sadece buydu. Sizlere de tavsiye ederim. Bulaşık makinesi tuzunu döktüm. Kaynar suyu üzerinden döktüm. Evet. İşte bu kadar. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.